Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Dof Robotik Sanayi inceleyeceğiz. DOFRB'de son durum ne? Yükseliş başlar mı, düşer mi? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissemizin geçmiş fiyat hareketlerine baktığımızda halka arz sonrası işlem görmeye başlıyor. Hissede tavan serisi, bu tavan serisiyle birlikte ise 217 seviyesine kadar çıkıyor. Halka arz sonrası da yatırımcısına %351 getiri sunuyor. Ardından gördüğünüz gibi düşüş, devamında tepki, tepkinin ardından tamamen satıcılı bir mum hareketiyle hisse düşüşlerini sürdürmeye devam ediyor. Cuma günü aslında %4'e yakın yükselişler görmüştük ama oluşan satışlarla tamamen satış baskısının etkisiyle hisse açılış yaptığı fiyattan da kapanışını gerçekleştirir. Kapanış fiyatı da 68.30 oldu arkadaşlar. Hissede genel görüntü negatif. Hisseyi takip edenler bilecektir. Özellikle pazartesiden itibaren Bankof ve Yapı Kredi'nin oyunlarıyla hisse bu hale geldi. Bir gün birisi alıyor, aynı gün BOFA satıyor. İşte BOFA'nın aldığı gün Yapı Kredi satıyor. Bunlar tamamen hisse yükselmemesini için yapılan hareketler. Bir nevi de aslında toplama da yapıyor olabilir. Çünkü takas tarafına bakıldığında her ne kadar hissenin çoğu küçük yatırımcının, hatta %40'ı küçük yatırımcının elinde kalmış olsa da arkadaşlar İş Bankası takasta lider durumda, ikinci sırada Yapı Kredi hemen onun altında bir söz sahibi oluyor. Eğer Yapı Kredi bu bölgelerde daha doğrusu toplama yapar ve takasta bu tarafta hisseyi tutmayı başarırsa lider konuma da gelebilir. Tabii küçük yatırımcıdan sonra, diğer diye tabir ettiğimiz küçük yatırımcıdan sonra hisse burada beklenti oluşturup maalesef küçük yatırımcıya satıldı arkadaşlar. Ciddi manada bir küçük yatırımcıya yığılma var. %40'lık bir hisse sahibi söz konusu. Hemen arkasından İş Bankası geliyor. İş Bankası'nın arkasından da Yapı Kredi geliyor ki hafta içi AK'de de birçok kişi görmüştür zaten. BOFA alıyor, Yapı Kredi satıyor. Yapı Kredi alıyor, BOFA satıyor. Böyle olunca da arkadaşlar hissede maalesef kalıcı yükselişler göremiyoruz. Yani hisse biraz kafasını kaldırınca satış yapıyorlar. Tekrardan fiyatta geri geliyor. Cuma günü aslında bunun en güzel örneğiydi. Hisse %4'e varan yükseliş oluştursa da hemen ardından gelen BOFA'nın satışları düşüş gördük. Aslında BOFA ile Yapı Kredi'nde tamamen karşılıklı işlemler arkadaşlar. Topluyorsa sorun yok ama toplamıyorsa burada dediğim gibi alsat yapıyor, tamamen kendi karşılıklı işlem trade ediyorsa bu da hisseyi olumsuz etkiliyor arkadaşlar. İş Bankası da bu bölgede de çok fazla almadı. Daha doğrusu her ne kadar biraz lot arttırımı yapsa da çok fazla alım yaptığını görmedik bu hafta içinde arkadaşlar. Genel olarak tabii ki takasa bakılmak gerekiyor. Ama dediğim gibi bu hisse küçük yatırımcının elinde kaldı. BOFA ile Yapı Kredi eğer toplamıyorsa, yani Yapı Kredi için burada hisse toplaması yapılmıyorsa maalesef bu miktarda negatif görüntünün devam etmesini veya hissenin uzun bir süre dinlenme dönemi diye tabir ettiğimiz yatay bantta kalması beklenebilir. Düşüşler bitti mi? Maalesef bitmedi. Olumlu bir sinyal olmamakla birlikte buradaki üçgenin alt bandına doğru özellikle 55 seviyelerine doğru, yani düşüşlerde 60 ve 55 seviyeleri destek olarak takip edecek arkadaşlar. Kısada bir 67-55 desteğimiz var. 67-50, 60 ve 55 seviyeleri düşüşlerde destek olarak takip edebilirsiniz. Bu seviyelerde kalabilirse, 67'nin üstünde kalabilirse kısa vadeli tepki hareketleri gelir. Bu da bizi 76-85 seviyesine götürür. Kırılım oluşursa arkadaşlar, kırılım sonrası hissede 86 ve burada gördüğünüz 95-30 dirençlerine yükselişler yaşanabilir. Bu yükselişlerde tepki olur. Her ne kadar burada kırılım olsa da kırılım sonrası hisse belli bir seviyeye kadar çıkar. Bu seviyenin ardından da hisse tekrardan bir geri dönüş gerçekleştirir. Şöyle göstereyim. Burada önemli bir direnç seviyemiz var. Bu direnç seviyesi sonra hisse tekrardan bir geri çekilme kaydeder. Bu geri çekilme ile birlikte daha önceki desteğe yaklaşmazsa burada trendin başladığını, yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini söyleyebiliriz. Şu şekilde zigzag şeklinde bir yükseliş hareketi yaşanabilir arkadaşlar. Ama 129 bölgesi geçilmediği sürece çok üst rakamlar beklememek gerekiyor. Yani burada aslında kalıcı bir yükselişten bahsetmeniz için 129 seviyesinin üstünde kalması gerekiyor. Hisse 67-55, 65 pardon 67-55, 67 seviyesinde tutabilirse tepki yükselişleri görürüz. Bu tepki bizi 76-77 seviyesine götürür. O yüzden buradan risk alacaksanız 76-77 bölgesine al sat yapıyorsanız, trade ediyorsanız satış yapabilirsiniz. Ama kırılım gelirse 77'nin üstünde kalabilir. Kırılım gelirse ilk hedefi 86 ve 95 seviyesi olacak arkadaşlar. 95 yükseliş hareketinin devamı için önemli. Burada kısa vadede hisse şurada gördüğünüz gibi tepki yükselişi gerçekleştirirse %30, %35'lik bir kar marjı olduğundan dolayı buralardan satışlar geldiğini görebiliriz. Daha önce de hisse burayı geçememiş zaten düşüş başlattığından dolayı bu direnci kısa vadeci arkadaşlar takip etsin. Buradan oluşan satışlar sonrası hisse çok fazla düşüş kaydetmezse, yani 76-77 kendine destek yapabilirse zigzag şeklinde tekrardan 129 seviyene doğru yükseliş hareketlerinin yaşandığını görebiliriz arkadaşlar. O yüzden kendi vade durumunuza göre, kar marjı durumunuza göre burada al sat yapar veya al tut al bekle de yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi herhangi bir geri dönüş sinyali yok. Buradan risk almanız durumunda aşağıda düşüş hareketinin yaşanacağını bilin. Bu Bank of Yapı Kredi'nin işlemine devam ettiği sürece hissede baskılama devam edecektir. Ama toplarlarsa iyi olur. Toplamayla da hisseyi mecbur bir yerden sonra sürmek zorunda kalacaklar. Bu sürmekte zorunda da yukarı yönlü fiyatlamalar görmemiz mümkün olabilir. O yüzden isteyenler 68-67 bölgesinden bir kademe alır.
Trade ediyorsanız, al sat yapıyorsanız dediğim gibi 76, 85, 77 bölgesinden satabilirsiniz. Eğer ki kırılım gelirse yükseliş hareketi tepki olur arkadaşlar. Yine söylüyorum bakın, tepki, trend değil, tepki olur ise 95, 95-30 seviyesine kadar çıkar. Buradan oluşan satışlarla gelir. Bu oluşan satışlar sonrası trend çizgisine kadar düşüşler normal. Buradan eğer tekrardan toparlanabilirse zigzag şeklinde 129-130 bölgesine doğru yükseliş hareketinin yaşandığını görebiliriz. Alt bantta da 67-55'in altı maalesef negatif. 60 ve özellikle 55 seviyeleri destek olarak takip edebilir. Trend çizgisine de bir düşüş hareketi burada görebiliriz. O yüzden stop loss'lu işleme girmeyi unutmayın. Burada üçgen daralıyor. Kırılım olursa düşüşün bittiğinden bahsedebiliriz ama şu anda böyle bir fiyatlama söz konusu değil. O yüzden hissede aslında İş Yatırım, BOFA ve Yapı Kredi'nin hareketleri maalesef takip edilmesi gerekiyor. Buradan risk almayan arkadaşlar da kırılım sonrası alabilir. Bu da bir tercih. İsteyen arkadaşlar da her zamanki gibi toparlama yapabilir. Ama al sat yapacağım, trade edeceğim diyen arkadaşlar kesinlikle stop loss'lu işleme girmeyi unutmayın. Çünkü düşüş burada bitmediğinden dolayı aşağı yönlü fiyatlama sürebilir. Bu fiyatlama beni etkilemez, %10'luk %15'lik düşüşlere çok aldırış etmiyorum derseniz arkadaşlar tercih tabii ki de sizin stop loss olmak zorunda değilsiniz. Ama alırım orta ve uzun vadeli yatırım yapacağım derseniz de tabii ki toplama yapmanız gerekiyor. Sonuçta dibi tutturmanızın bir imkanı yok arkadaşlar. Yani tam dip noktadan alırım diye bir kaide yok maalesef. Çok zor oluyor çünkü o yüzden toplama yapmak, yani parçalı alımlar yapmak sizin için daha iyi olabilir. Orta ve uzun vade tutmayı düşünen arkadaşlar için aşağıda 67, 60 ve 55 seviyelerini destek olarak takip edebilirsiniz. Bu seviyelerde toplama yapıp isterseniz de orta ve uzun vadede tutabilirsiniz. Kısa vade için anlattım. Yükselişin başlayacağı bölgeyi de anlattım. O yüzden kırılımları takip edersiniz. Yukarı yönlü fiyatlamalar isterseniz de satış yapabilirsiniz. Trend dönmedi. Bir tepe, bir tepe, bir tepe de buralarda yapacaktır büyük ihtimal. Bu tepe sonrası satışlar nerelerde sonlanacak o önemli olacak. Dof Robotik bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.